Sevgili Fenerbahçeliler, Transfer TV Plus kanalından hepinize iyi akşamlar. Sevgiler, saygılar sevgili Fenerbahçeliler. Evet, tüm Fenerbahçelilerin şimdiden Ramazan bayramı mübarek olsun. Başta Almanya'daki gurbetçi Fenerbahçeliler olmak üzere dünya üzerindeki tüm Fenerbahçelilerin de Ramazan bayramını kutluyorum. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Evet, Fenerbahçe'de Sivasspor karşısında kaybedilen, yani yenilginin, mağlubiyetin üzüntüsü, hüznü devam ediyor. Çünkü Fenerbahçe Beşiktaş'ın kaybettiği haftada, maçta Beşiktaş'ın kaybettiği günde Sivasspor'u yenseydi son hafta şampiyonluk maçına çıkacaktı. Böyle bir treni kaçırdı Fenerbahçe. Fenerbahçe'nin hala şampiyon olma matematiksel olarak olasılığı var. Şöyle ki Beşiktaş'ta, Galatasaray'da son maçlarını kaybedecek. Yani Beşiktaş Göztepe'ye kaybedecek, Galatasaray'da Malatyaspor'a yenilecek, Fenerbahçe'de Kayserispor'u yenecek. Bütün bu olasılıklar bir araya gelecek ve Fenerbahçe şampiyon olacak. Ama Emre Belözoğlu maçtan sonra, Fenerbahçe'nin teknik direktörü Emre Belözoğlu maçtan sonra yaptığı basın toplantısında artık şampiyonluk trenini kaçırdıklarını ifade etti. Onun mutsuzluğunu yaşıyorlar. Yani teknik direktör Emre Belözoğlu bile artık şampiyonluğun kendilerinden çok uzaklaştığını ifade etti. Ama Fenerbahçe'de bir taraftan transfer çalışmaları sürüyor. Çünkü 5-6 Haziran gibi Fenerbahçe'de kongre olacak, seçimli genel kurul olacak ve Başkan Ali Koç 3 yıllık görev süresini tamamladı. Bir 3 yılda genel kuruldan yetki isteyecek koltuğa oturmak için. Şu anda rakip olmadığı için Sayın Ali Koç'un yeniden başkanlığa seçilmesine kesin gözüyle bakılıyor. Bunu ifade edelim. Fenerbahçe'de LICESCU sesleri var. Bugün A Spor'daki Spor Gündemi programında da LICESCU ile ilgili gelişmeler olduğunu söylemiştim. LICESCU en son yanılmıyorsam Kiev'de yine bir şampiyonluk yaşadı. Gittiği her yerde şampiyonluklar yaşıyor ama 77-78 yaşına gelmiş bir Lucescu'dan bahsediyoruz. LICESCU niye bu kadar gündeme geliyor? Çünkü Lucescu'nun Türk medyasında çok fazlaca arkadaşı var. Yazarları, muhabir arkadaşları var. Lucescu'nun bunlara telefonlarını verdiği için Lucescu'yu aradığında Lucescu'ya ulaşıyorsun. LICESCU çatpat Türkçe'de bildiği için Lucescu'ya sorduklarında işte Fenerbahçe'ye gelir misin, Galatasaray'a, Beşiktaş'a, Trabzon'a dediğinde ben bizzat şahit oldum geçtiğimiz yıllarda. Tabii ki gelirim. Onları şampiyon yapmak istiyorum. O camiayı çok seviyorum. O camiayı da, o takımı da çalıştırmak istiyorum diye mesajlar yeşil ışıklar yaktığı için de muhabirler haklı olarak bu tip manşetleri yapıyor ve LICESCU hiçbir zaman Türk medyasından, Türk basınının manşetlerinden, Türkiye'deki gazetelerin manşetlerinden aşağıya düşmüyor. Bunda Lucescu'nun da payı var söyleyelim. Ama Fenerbahçe eğer Şampiyonlar Ligi ikinci olamazsa, Şampiyonlar Ligi trenini de kaçırırsa yönetim Emre Belözoğlu'yla yola devam etmez. Çünkü zaten bu konuda gelgitler yaşıyor. Zaten bu konuda yönetimin ağzı yandı. Adeta ağzı yandı diyelim. Çünkü teknik direktör konusunda hem Comolli döneminde yanlış tercihler yaptı. Ersun Yanal konusunda taraftarın baskısına adeta boyun eğdi. Çünkü Ersun Yanal'ı hiç düşünmüyordu. Aykut Kocaman'ı da gönderdiği dönemde Sayın Ali Koç, siz benim vizyonumun daha farkına varmamışsınız demişti. Ama Ersun Yanal konusunda da hata yaptı. Philip Cocu konusunda da hata yaptı. Ama hep bu yönlendirmelerle, burada Ali Koç'a da çok kızmamak lazım. Hep yönlendirildi, hep tavsiye üzerine duygusallık ağır bastı. En son Erol Bulut da yine duygusallık ağır bastı, getirildi. Yanlış tercihti. Çok donanımlı kadro kuruyorsanız çok donanımlı teknik direktör götürüyorsunuz. Bakınız Fatih Terim'e. Bu kadar krizle, bu kadar yönetimle sıkıntılar yaşamasına rağmen, bu kadar yalnız bırakılmasına rağmen elindeki en iyi oyunculardan biri sahanın zeminiyle ilgili eleştiride bulundu diye tek taraf bonservis, tek taraflı sözleşmesi feshedilirken hepsine sessiz kalan, yumruklarını sıkan, içine atan Fatih Terim tek başına kaldığı dönemlerde bile hiçbir zaman yarıştan vazgeçmedi, pes etmedi. Beşiktaş'ın 7 puan gerisinden gelip Beşiktaş'la puanları eşitledi. İşte donanım, tecrübe bu ve Sayın Ali Koç da yeni sezonda hep yakın çevresine şu ifadeleri kullanıyormuş. Bu konuda A Spor'da da sık sık dile getiriyorum. Öyle bir kariyerli teknik direktör getireceğim ki Fenerbahçe'nin başına yeni dönemde yani. Kimse teknik direktörümü tartışamayacak diye öyle bir teknik direktörün peşinde koşuyor. İşte LICESCU ismi o yüzden gündeme geldi. Onun dışında Sarri, Pellegrini, Löw gibi isimler de Fenerbahçe'nin radarında olan isimler. Fenerbahçe'deki teknik direktör arayışlarıyla ilgili önümüzdeki günlerde zaten ilk gün ışığına çıkan ilk teknik direktörle yapılan pazarlıkları Transfer TV Plus kanalından sizlerle paylaşacağım sevgili Fenerbahçeliler. Bunu söyleyeyim çünkü Fenerbahçe'de teknik direktör, yeni teknik direktör, özellikle yabancı çok böyle kaliteli, hani futbolcunun nasıl dünya yıldızı varsa teknik direktörün de üst düzeyi A+ bir teknik direktörü Fenerbahçe'nin başına getirmek için yönetim kolları sıvadı. Bunu söyleyeyim ve bundan sonra belki yarın önüme önemli bilgiye ulaşacağım. Teknik direktörle ilgili sizinle paylaşacağım. Ama takipteyim, merak etmeyin. Yine ilk Transfer TV Plus kanalından öğreneceksiniz. Fenerbahçe'nin forvet arayışları da sürüyor. Dediğim gibi Yuma Suzuki zaten söylemiştik. Yuma Suzuki 2016'dan beri Mesut Özil'le aynı takımın formasını giymek için yanıp tutuşan bir oyuncu. Yuma Suzuki'ye de teklif gitti. Bu konuda da görüşmeler sürüyor. Bunu detaylı olarak sizinle zaten gün gün anlatıyorum. Yeni bir forvet ismi gündeme geldi. Bunu sizinle paylaşayım. Bu taze bilgi. Fırından yeni çıkan Ramazan pidesi gibi, üzerindeki susamlarıyla tüten mis gibi kokan Ramazan pidesi gibi sizinle bu bilgiyi paylaşayım sevgili Fenerbahçeliler. Forvet arayışlarını sürdüren Fenerbahçe'nin Marsilya ile sözleşmesini uzatmayan Valere Germain'a teklif yaptığı bilgisi geldi. Valere Germain 1.80 boyunda, 31 yaşında ve bu sezon Marsilya ile sözleşmesi bitiyor ve oyuncu Marsilya ile sözleşmesini uzatmıyor. Piyasa değeri 3 milyon euro civarında. Bu sezon 32 maçta 3 gol 2 asisti var. Bu transferde, yani Valere Germain transferinde Fenerbahçe'nin rakibi Celta Vigo'ymuş. Bunu da söyleyelim. Bir bilgi daha, Mesut Özil'in Fenerbahçe'ye getireceği iddia edilen Jerome Boateng'i Niko Kovac'ın istediği, Monaco'ya istediği bilgisi de geldi. Jerome Boateng'i Mesut Özil Fenerbahçe'ye getirecek şeklinde bir iddia vardı. Bunu da ben zaten sizinle paylaşmıştım ama Niko Kovac Monaco'ya istiyormuş Boateng'i. Bunu da söyleyelim sevgili Fenerbahçeliler. Şunu da söyleyeyim sevgili Fenerbahçeliler. Yuma Suzuki demiştim az önce. Ve Yuma Suzuki Japon oyuncu. Bunun dışında Yuma Suzuki ile görüşüyorlar ama bir de Türk pasaportlu bir oyuncu varmış Fenerbahçe'nin alternatifleri arasında. Bu da Rapid Wien'de oynayan Ercan Kara. Emre Belözoğlu'nun sezon başında oyun zora girdiğinde atılacak uzun toplara kafa vuracak bir oyuncu olarak Kemal Ademi'yi aldırmıştı biliyorsunuz ve bu oyuncu fiyasko çıktı. Çok kötü çıktı. Ve benzer özellikte bir oyuncu arıyor teknik direktör Emre Belözoğlu. Bu oyuncu da 1.92'lik Ercan'mış. Ercan Kara'ymış. Hava toplarında üstünlüğüyle çok dikkat çekiyormuş. Bu oyuncu scout ekibi tarafından Emre Belözoğlu'nun önüne getiriliyor ve Emre Belözoğlu beğeniyor. Türk pasaportu olan bir oyuncu. Rapid Wien'de oynayan Ercan Kara. Bunu söyleyelim. Ve üstün hava toplarındaki üstün meziyetleri nedeniyle Avusturya milli takımında oynayan bir oyuncuymuş. Yani Avusturya milli takımına seçmiş bu oyuncu. Bunu söyleyelim. Türk pasaportu olmasına rağmen Avusturya milli takımını seçmiş. Orada oynayacak bundan sonra. Hani Türk pasaportu var çünkü. Ve Fenerbahçe'nin teklifine nasıl bir cevap verecek? Yeni bir teklif. O da merak ediliyor. Önümüzdeki günlerde bu konudaki bilgileri de sizinle paylaşırım. Fenerbahçe'de iki önemli transfer gelişmeleri daha var. Bu iki transfer gelişmesini sizinle yarın paylaşacağım sevgili Fenerbahçeliler. Hatta 3 isim. 3 isim var ama içini doldurmam lazım. Bu 3 isim ulaştım. Bu 3 isme ulaştım ama bu 3 isimle ilgili yarın telefon diplomasisinde bulunacağım. Ve bu üç isimin yaşadığı, oynadığı liglerle ilgili oradaki arkadaşlardan bilgiler alacağım. WhatsApp yazışmaları yapacağım, mailleşeceğim ve dolu dolu müthiş bir Fenerbahçe transfer gündemiyle yarın sizinle birlikte olacağım sevgili Fenerbahçeliler. Evet sevgili Fenerbahçeliler, Transfer TV Plus kanalına çok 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 ilgi bekliyorum. Nerede bu Fenerbahçeliler? 25 milyon Fenerbahçe taraftarının Transfer TV Plus kanalını bekliyorum. Evet sevgili Fenerbahçeliler, hepinizin Ramazan bayramını kutluyorum. Başta Almanya'daki gurbetçi Fenerbahçeliler olmak üzere dünya üzerindeki tüm Fenerbahçelilerin Ramazan bayramı kutlu olsun. Fenerbahçe'ye son maçta Kayserispor maçında başarılar diliyorum. Evet sevgili Fenerbahçeliler, yarın dediğim gibi bomba gibi isimlerle karşınızda olacağım. Transfer TV Plus kanalında kalın ve çevrenizdeki bütün Fenerbahçelileri Transfer TV Plus kanalına abone olmaya teşvik edin. Evet sevgili Fenerbahçeliler, bu kanal sizin kanalınız. Burada her şey bedava, bütün içerikler, bütün videolar bedava. O yüzden bu kanal sizin kanalınız ve sizin desteğinizle büyüyecek. Siz ne kadar bu kanala ilgi gösterirseniz ben de o kadar Fenerbahçe'den içerikler paylaşacağım. Evet, Fenerbahçe'de hareketli bir transfer dönemi geçecek. Özellikle hoca konusundaki ilk bilgileri sizlerle Transfer TV Plus kanalı paylaşacak yine ve önemli transfer gelişmeleri, özellikle dünya çapında bir golcü Edinson Cavani gibi bir golcü Fenerbahçe'ye gelecek. Belki de Edinson Cavani gelecek. Bu konuda da ilk duyuruları Transfer TV Plus kanalından yapacağım. O yüzden Transfer TV Plus kanalına abone olun. Çektiğim videolara like atın. Görüş, soru ve önerilerinizi bekliyorum. Hoşça kalın. Yarın yine yeni transfer haberleriyle görüşmek üzere. Sevgiyle kalın sevgili Fenerbahçeliler.